Gel, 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 gel. Evet, hücum. <laughs> Gel, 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 gel. <laughs> Hepsi toplandı buraya. <laughs> Şuraya bak. <laughs> Gel, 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 gel. Sen ne duruyorsun arkamda? Geçsen buraya. Pamuk. Gel, gel, gel. <laughs> Evet, bunlar görünenler. Bir de küçük civcivlerimiz var. Yaklaşık bir seksen yüz kadar. Seneye artık, seneye kalmaz. dört beş ay sonra bu Plymouth'larımız yumurtlamaya başlar. dört ay sonra yumurtlamaya başlar. Çünkü güzel besliyoruz onları. Protein takviyesi yapıyoruz civcivlerimize. Protein takviyesi de ördek yumurtası. Haşlayıp ördek yumurtası veriyorum. Bayılıyorlar. O yüzden kırk günde bu hale geldiler. Evet. Yeşil başlar ileride. Bu da burada beni sevsin diye bekliyor. Gel bakalım. Gel. Hı. Elcik. Ne? Cırr. Tavuk. Hı. Hadi git, hadi yayıl. Git, benim başım ne bekliyorsun, git. Hadi git. <laughs> Bunların cinsi itibariyle böyle bunlar arkadaşlar. Bunlar biraz elcik. Yani bizim beslememizle alakalı değil. Plymouth Rock diye geçiyormuş bunlar. Orijinal Amerikan etlik ve yumurtalık tavuğu.